Sizce bir uçak teknisyeni bir uçağı kaçırabilir mi? Öncelikle bu sorunun cevabından önce gelin uçak teknisyenleri ne iş yapar ve bir uçağı kullanabilirler mi ona bakalım. Yetkileri dahilinde uçakların bakım işlerinden sorumlu olan teknisyenler görev öncesinde kapsamlı bir eğitime tabi tutulur. Uçak teknisyeninin görevleri arasında şunlar yer alır. Uçağın motor, gövde ve elektronik sistemlerinin kontrolünü ve onarımını yapmak. Havacılık Kurumu tarafından belirlenen süreler doğrultusunda uçağın düzenli olarak kontrollerini yapmak. Olası arızaları önceden öngörerek gerekli tedbirleri almak. Uçağın yakıt deposunun verimliliğini kontrol etmek ve harici yakıt tankerinin bakımını yapmak. Kanatta ya da kuyrukta oluşan veya oluşabilecek çatlakları kontrol etmek. Uçağın sorunsuz bir biçimde uçuşa hazır olduğunu belirten belgeleri imzalamak. Hava aracı bakımı için gerekli olan teknik cihazların teminini sağlamak olarak tanımlayabiliriz. Peki bu ilgilere göre uçak teknisyenleri uçak kullanabiliyor mu? Evet. İlgili teorik ve pratik dersleri gördükten sonra, öngörülen sınavlarda geçildiği takdirde pilot olma imkanı vardır. Yani bir teknisyen uçak kullanabilir demek bu. O zaman gelin Amerika Birleşik Devletleri'nde uçak kaçıran teknisyenin hikayesine bir bakalım. Amerika Birleşik Devletleri'nin Seattle kentinde, bir yer hizmetleri görevlisinin Seattle Tacoma Havalimanı'ndan çaldığı boş bir yolcu uçağı, yakınlardaki bir adaya düştü. Horizon Hava Yolları'na ait Bombardier Q400 tipi uçak, izin almadan kalkış yapmasının ardından Portland'dan havalanan 2 F-15 savaş jeti tarafından 45 dakika süreyle takip edildi. Uçağı kaçıran kişinin öldüğü tahmin ediliyor. Polis, olayda bir terör bağlantısı şüphesi taşımadıklarını açıkladı. Uçak kaçırıldıktan sonra havalimanı bir süre uçuşlara kapatıldı. Amatör video kayıtlarında uçağın 40 kilometre uzaklıktaki 24 kişinin yaşadığı Ketron Adası'nda ağaçlık bir alana düşmeden önce deniz üzerinde havada daireler çizdiği görülüyor. 76 yolcu kapasiteli uçağın daha sonra alevler içindeki görüntüleri yayımlandı. Horizon Hava Yolları, Alaska Hava Yolları'na ait ve ülkenin batısında kısa mesafelere yolcu taşıyor. Uçağın havalimanında kargo terminalinde park halindeyken yerel saatle 20.00'de kaçırıldığı, kontrol kulesi görevlilerinin adı açıklanmayan kişiyi uçağa indirmeye ikna edemediği belirtiliyor. ABC 7 News'a konuşan Pierce Polis Müdürü Paul Pastor, uçağı kaçıran kişinin başkalarına zarar vermeye çalıştığına dair hiçbir işaretin olmadığını belirterek, teröristlerin çoğu su üzerinde daireler çizmez dedi. Bugün, bir uçak teknisyeninin nasıl böylesine cesur ve aynı zamanda tehlikeli bir planı hayata geçirdiğini inceledik.
Havacılık dünyasında nadir görülen bu olay, bize bir kez daha güvenlik protokollerinin önemini hatırlatıyor. Bir uçağın sadece bir taşıma aracı olmadığını, aynı zamanda birçok hayatın sorumluluğunu taşıyan bir mekanizma olduğunu unutmayalım. Bu hikaye ne kadar hazırlıklı olursak olalım, beklenmedik olayların her zaman gerçekleşebileceğini ve bu olaylara karşı her zaman dikkatli olmamız gerektiğini gösteriyor. İzlediğiniz için teşekkürler, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.